Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni etkinlik haftasına sonunda giriyoruz yarın itibariyle. Ve bugün arkadaşlar size yeni hazine avı etkinliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar etkinlik resmi bilgi, konsept bilgi fark etmez. Bütün bilgiler için yine bu bölümde de otuz bir beğeniyi geçmeyi başarabilirseniz yeni bir bilgilendirme elime ulaştığında sizlere bilgilendirme videosu atmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar bayağı hızlı olaylar gelişecek. Hem bu etkinlik bitiyor, bayağı önemli ödüller alacağız. Hem böyle aşırı avantaj puanları birikti hesaplarda. Hem coinslerimiz var. İstediğimiz içerikleri yapabiliriz. Gerçekten fena şeyler yapacağız. Ama arkadaşlar otuz bir beğeniyi önce bu videoda geçin. Bir yorumlara, bir açıklamaya, bir yani bir tam ekranı bir kapatıp bakın arkadaşlar. otuz bir beğeniyi geçebilmiş miyiz diye. Bakmışken de geçtiysek de geçmediysek de like'ınız yardırın. Orada bir B, iki B, üç B, dört B de yazıyorsa yazın. Yardırın. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar hem hazine avı resmi bilgileri var, hem de arkadaşlar sizlerle birlikte hazine avı konsepti var. Hazine avı konseptine bakacağız ve resmi bilgilere bakacağız arkadaşlar. Haydi videomuza başlayalım ama eğer fifa mobile oynuyorsanız bu kanala kesinlikle abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Arkadaşlar çok güzel şeyler hazırlamaya, çok güzel videolar yapmaya çalışacağım. Bu ara çünkü çok fazla içerik var. Bakalım bayağı paket maketle birlikte yayın açabilirsem Nimo'dan takip edin, açarsam bildirim gelir arkadaşlar. Yayında açarsam sizlerle birlikte yayında da takılacağız. Yayında bayağı paket açılımları, bir sürü şey yaparız. Her neyse arkadaşlar hemen şimdi videomuza başlayalım. Bakalım F M Joker bize ne hazırlamış. Hazine avı etkinliği neredeyse geldi demiş ve yazın yanında zaten arkadaşlar yazın herhangi bir zamanda bu hazine avı etkinliğimiz görmüş olduğunuz gibi geliyor ve uf. Uf. Ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kumların arasında, kumların içinde kaybolmuş bir şehir. Abi etkinliğin altındaki yazan o A Lost City of the Sands mükemmel bir yazı, hoşuma gitti. Ve paketlere bakar mısınız? Gerçekten felaket duruyor arkadaşlar. Gerçekten fena duruyor. Mısırlı, Filli sahilli, Ganalı oyuncular var arkadaşlar. Gerçekten fena. Muazzam ya, harika. Bakalım başka kimler var? Arkadaşlar bu kart için like atılır. Muhammed Salah isteyenler like atsın demiş. Bu kart için like atılır. Bu arada bilgiler de vereceğim. Çünkü Antoine bir şeyler yazmış, haberiniz olsun. Bilgilerde hazır olun. Yorumlarda yazın. Bu videoda yorumlarınızı okuyayım. Çünkü bu ara iki günde bir video falan atıyorum. Gerçekten biraz kopuk hissettim kendime. Çok teşekkür ederim. Siz çok destekliyorsunuz. Ben daha tam olarak yeni iyileştim bu arada. Tam bugün itibariyle yeni iyileştim, haberiniz olsun. Yayın açmaya da çalışacağım bugün arkadaşlar. Bu bir like for this card diyor. O yüzden like'ınızı atarsanız sevinirim. You won't believe this. Oo, bu paketler benim hesapta şu an vardır ha. Bir bakacağım. Arkadaşlar gelin bakalım bakalım benim hesapta bu paket birikmiş mi? Gerçekten merak ediyorum şu anda. Milli kahramanlara geliyoruz. Ve ve o arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim hesapta bu paket birikmiş. Of of of. Anıl Utku'da da vardır arkadaşlar. Bir yayın açsak felaket şeyler patlatacağız. YouTube'a da videosu da çıkar bunun. Felaket bir sürü paket var zaten. Diğer etkinliklere paket var. Bu yaz kutlamasında da bayağı paket var. İnanılmaz şeyler olacak arkadaşlar. Bu beş gün içinde fena şeyler yapacağız büyük ihtimalle. Bakalım F M Joker ne çıkarmış, onu merak ediyorum.
Ya demişti ki buna inanamayacaksınız demişti de ben de en iyilerden biri çıkmıştır ama yani Ronaldo'nun da çıkacağını düşünmüyordum. Adam Ronaldo çıkardı lan. Yemin ederim inanılmaz garip geldi. Who was free to play end of era icons? Kimler bedavaydı? Geçmiş etkinlikte kimler bedavaydı? Onu sormuş bize ve Ronaldo'cular hemen like'ınızı atın. Zaten abonesinizdir ama abone olmayan da çok kişi var. Abone olun arkadaşlar oyun oynuyorsanız diyorum size ya. Ve yakında yaz kutlaması etkinliği bitiyor demiş ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Treasure Hunt geliyor demiş. Bence benim düşünceme göre Treasure Hunt geliyor ve bizim amazing konseptlerimiz var demiş. Sizce siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz demiş. Yani diyor ki arkadaşlar sizce hangi etkinlik gelir? Yani bunu soruyor ve burada da işte oyunun giriş ekranı Mbappe her zaman olduğu gibi bizim FIFA Mobile'in Mbappe yani direkt sponsor. Velocity of the Sands. Etkinliğin bitmesine on iki gün kaladan alınmış bir fotoğraf. Oldu mu şimdi? Ya bir şey söyleyeceğim, bu oldu mu yani? F M Joker yemin ederim böyle bir şey yok ya. İstemiyorum ya, ben bu etkinliği istemiyorum abi. Bu ne ya? Bu ne alaka abi? Bu kim ya? Arkadaşlar bu ne alaka burada? Bu tarafta bu ne alaka? Yazıklar olsun F M Joker. Bak yazıklar olsun. Ben ilk defa bir yanlışını görüyorum. Yapma bir daha. <laughs> Gerçi olabilir, bir süper güçün otuz birinci bölümüne özel bir troll alabilir. <laughs> Abi nasıl ya? Oğlum haberi de yoktur. Samatta'nın mizahı sadece Türkiye'de dönüyordur. Haberi de yok. Gerçekten Samatta'yı böyle iyi bir et herhangi bir oyuncu böyle iyi bir oyuncu olarak düşünüp koymuş herhalde bir de oraya. Mahrez, Salah ve Rafael Varane'ı görüyoruz. Orada Samatta'yı gördüm, moralim bozuldu. İnanılmaz <laughs> gerçekten ya. Buradaki paketleri zaten görmüştür. Okocha, Eto'o ve yan tarafları görmüş olduğunuz gibi burada purchase falan diyor. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Çok güzel bu paket bu arada. Ben bu paketi sevdim ve mesajlardan de bir like gelecek mi acaba? Bence gelir, mesajlar de bir like'ını yardırır arkadaşlar. Ve kart tasarımları geldi. Bilgiler de gelecek arkadaşlar. Çünkü Antman bu videodan sonra e, Antman yazı yazmış. F M Joker de bu videodan sonra bir daha bilgi atmış. Samatta senin ben ya Samat ne alaka? Bir de Samatta'nın kartı niye Aston Villa kartı? F M Joker Samatta is Fenerbahçe player. Turk, Turkish League in the Turkish League. Adam bir de Fenerli oyuncu. Görmek istemiyorum. Fenerli de görmek istemiyorum da. Ya adam Fenerbahçe oyuncusuyken oğlum bu arada arkadaşlar bu gay var ya. Idrissa Gana Gueye. P S G maçında Messi falan oynamıyor. Bunlar her maçı dört iki bitiyor bu P S G'nin. İkilik maçı da galiba dört iki bitti. O civarda skorlarla bitiyor. Son maçta bir gol attı. Arkadaşlar bir defansif orta saha için İnanılmaz yani. Felaket bir gol attı. Görmüşsünüzdür belki, inanılmaz gol attı. Orta sahaya yakın bir yerden bir çaktı. Müthişti yani. Oraya sağ bek işimize yarayabilir ama şu anlık çok çok tatmin etmedi Bensebaini. Samatta zaten benim bütün şeyimi aldı. Bana çok önemli şeyler göstermen lazım. Ben Samatta için etkinlik beklemem. Naby Keita bu sene Liverpool'da oynuyor şu anda ve lazım da. Çünkü Wijnaldum falan da sattılar. Orta saha rotasyonunda bir tık düşüş var. O yüzden lazım Naby Keita şu anda Liverpool için. Ve Wilfried Zaha'yı görüyoruz. yüz iki gen. Zaha da bir türlü güzel takıma gidemedi. Abi gitsene bir yere. Gitsene, değerinin bu kadar yüksek olmasına gerek yok ya. Crystal Palace'da bir Zaha'ya sahip, başka kimseye sahip değil tabi, satamıyorlar adamı aşırı para vermeyene. Ve ne çıkacağı da belli olmaz Zaha'dan sonuç olarak. Yani aşırı inanılmaz istatistikleri yok ama bulunduğu takıma göre bence müthiş. Yani Jack Grealish'in seviyesinin bir altı gibi duruyor düşünüyorum ben. Şimdi burada Partey'i görüyoruz arkadaşlar, yüz iki genlik. Ama hepsi defansif orta saha ve Samatta yani abi. Oo, Matip. Matip'le Van Dijk. Arkadaşlar ben Liverpool'un bütün maçlarını izlemeye devam ediyorum. Yine ilk maçını izledim. Ben Van Dijk'lı dönem, yani o şampiyon dönemine geri dönmüş gibi Liverpool. Bakalım bu sene şampiyon olacak mı? Bana olacak gibi geliyor ama diğer takımlar da çok iyi. Koulibaly gördük ve Aubameyang karşımızda. Aubameyang sen de ayrıl şu Arsenal'den ya. Ve üf. Bak bu kart. Bu kart çok fena olabilir. Çünkü sol kanat oyunda her zaman sıkıntısı vardır arkadaşlar. Sterling geldi şimdi ama bence yine de sol kanat sıkıntısı her zaman vardır. O yüzden Mane de işimize yarayabilir. Mendy hiç sevmediğim bir kaleci. Ben Kepacıyım arkadaşlar. Kepacı olan çok az kişi var. He, şundan sonra Kepacı olmuşsunuzdur belki. Pe- oyuna girdi. Penaltıyı kurtardı. Süper Kupayı kazandırdı. Abi Kepa Mendy'den iyi. Öncesinde ben Mendy'yi deyince herkes şey, şey Kepa iyi deyince herkes ya Kepa iyi olsa Kepa oynar, o kadar parayı hak etmiyor falan diyorlardı. Ama Kepa ufak tefek şanssızlıklar yaşadı. Sonra kaleye Mendy geçti. Başarılı olunca bir anda Kepa'nın sıkıntıya girmesine sebep oldu. Ama Kepa benim gözümde gerçekten yani şu an bulunan kaleciler arasında yetenek, kalecilik yeteneği anlamında çok çok daha üstün bir kaleci Mendy'ye göre. Bana göre arkadaşlar, ama bana göre ben Kepa'yı seviyorum. Ama çok az kişi var Kepa'yı seven. Belki son olayda biraz sevmeye başlayan vardır. Görüyorum çünkü sosyal medyada. Çünkü herkes futbolu sosyal medyadan takip ediyor. Kimse izlemiyor arkadaşlar. Muhammed Salah gördük ve Rafael Varane'ın End of Era kartı. Arkadaşlar bu bir devre sonu Messi galiba yokmuş, gelmeyecekmiş. Burada da bir Samuel Eto'o görüyoruz. O bir devre sonu Messi olayı da birazdan bilgilendirme kısmında söyleyeceğim. Uf, Prime J J Okocha. Arkadaşlar bu adam nasıl Fener'de oynadı ya? Biz niye bu dönemde yoktuk ya? Gerçekten yemin ediyorum Fener'in kanser olmadığı <laughs> dönemler. İnanılmaz ya. Anelka, Okocha, Roberto Carlos dönemine Allah'tan yetiştim. Alex dönemine Allah'tan yetiştim. Ve arkadaşlar hangi oyuncuyu istersiniz? Kesinlikle ben Samatta'yı isterim arkadaşlar. İnşallah Samatta gelir. Yorumlara bu oyuncular arasında hangi oyuncunun gelmesini istersiniz? Troll veya normal yorum yazabilirsiniz. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Onu da F M Joker'de sormuş.
Ve arkadaşlar aynı zamanda End of Era, bir devrin sonu tahmini de yapabilirsiniz arkadaşlar demiş. Sonra da buradan geçen yıla gidiyor arkadaşlar ve geçen yılki etkinliği bu şekilde biraz göstermiş bize. Şöyle bir bakalım, hatırlamaya çalışalım. James Rodriguez'in kartı, Ederson, Zapata, Rodriguez. Burada altın şehri var görmüş olduğunuz gibi. Burada Milestone şehri var. Milestone'un tam olarak anlamını tam hatırlamıyorum arkadaşlar ama yani geçmişe dönmüş ve geçmiş etkinliğe birazcık bakmış. Geçmiş etkinliği ben çok sevmemiştim. Herkesin beklentisinin altında kalmıştı. Bence bu sene öyle bir hata yapmazlar. iki üç sene önceki etkinlikler gibi çok çok daha kaliteli bir hazine avı etkinliği gelir diye düşünüyorum. Bence kesinlikle zaten o şekilde gelmeli. Hemen o zaman arkadaşlar sizlerle birlikte bilgilendirme kısmına geçelim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Antoine demiş ki arkadaşlar daha yeni son bir gün içinde bunlar söylenmiş. Demiş ki pazartesi günü ben size ilk teaser'ı, ilk böyle bilgiyi, bilgiyle alakalı ilk şeyi sizlere her zaman olduğu gibi genellikle yaptığım gibi e, paylaşmaya çalışacağım demiş. Yani size ulaştırmaya çalışacağım demiş. Genelde bunu dediğinde yapmaya çalışıyor. Ve arkadaşlar e, sızıntıları böyle bir e, haftaya bölmek, haftaya böyle planlamak istiyorum demiş. Güzel oluyor bence böyle sürekli sızıntı sızıntı geldiği zaman. Çünkü bu etkinlik çok büyük bir etkinlik olduğu için E, sızıntı çok fazla gelebilir ve etkinlikle alakalı hala bilgi sahibi olmadığımız şeyler de olabilir. Onu da söylüyorum. Arkadaşlar FIFA Points teklifi şöyle e, söylemiş. Bug'lı olmayacak demiş. Bug'lı değilmiş. Yani sıkıntı yokmuş. Size bundan daha fazlasını söyleyemem demiş ama. Yani bug'lı değilmiş. Sıkıntı yokmuş. Ve design varmış arkadaşlar. Bir tasarımı varmış. Ve bu uzun bir yazı, bunu çevirmem uzun sürebilir. Arkadaşlar burada demiş ki biz topluluk düşüncelerini çok önemsiyoruz demiş. Hatta bu sezonu şöyle bakabilirsiniz. Geçen sezonlarda sezon dört, geçen sezon zaten sezon üç ile sezon dördün karşılaştırması testi olarak, yani geçen sezon dört ile sezon üçte test yaptık. Bu sene zaten sizlere biraz daha sizlerin düşüncelerine göre etkinlikler getirmeye, sizlerin düşüncesine göre oyunu yani düzenlemeye falan çalışıyoruz demişler. Yani geçen sezon etkinlik o kadar kötüydü ki, yani bu etkinlik çünkü çok güzel bir etkinlik. O yüzden bu sene yani geçen sezondan test aldık demiş zaten. Antoine da bu şekilde söylemiş. Yani arkadaşlar geçen sezonla ilgili de özür diliyor galiba. Herkesin aklında bu kaldı ama geride kaldı artık demiş. Ve şimdi önümüze gitme zamanı, şimdi gidelim filan bir şeyler demiş yani şu anda. Yani arkadaşlar Antoine bu şekilde bahsetmiş ve arkadaşlar sanırım lisans e, sebepleriyle hiçbir şey söyleyemem demiş. Sanırım e, End of Era Messi yok. Başlığa da zaten No End of Era Messi yazmış bu videonun arkadaşlar. End of Era Messi'nin de bir şekilde olmayacağını, herhalde lisansla alakalı mı artık bilmiyorum, olmayacağını yazmış. Bir devrin sonu Messi olmayabilir ya da olmayacak gibi bir konuşma yapmış Antoine. Daha resmi bir bilgi ama çoğunlukla söyleyemediği için buradan çıkardıklarımız bu. Kesinlikle direkt de bu şekilde söylememiş arkadaşlar. Ve Arkadaşlar bence demiş galiba T O S et, bu sezonun en iyi etkinliğiydi demiş, yani bu konuya katılıyor musunuz diye bir şey söylemiş. Ve arkadaşlar yani demiş ki arkadaşlar sizlerle bilgileri paylaşamıyorum ama merak etmeyin biz bunların hepsini konuşuyoruz demiş. Ve zaten bilgi de paylaşmaya devam edecek arkadaşlar. Yani etkinlikle alakalı şu anlık bir sızıntı yok ama etkinliğin sızıntısının ne zaman çıkacağını en azından bu videodan öğrendik. Ve sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim ve pazartesi yarın zaten arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çok geç olmadan ben size de bu videoyu bir yayınlayayım zaten arkadaşlar. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz bilgilendirme videosu zaten bu arkadaşlar. Sizlere güzel içerikler de üretmeye devam edeceğim. Enerjim daha yeni toplanıyor arkadaşlar. Canlar bir taneler. Bugün de arkadaşlar şöyle bir şey. Yayın açabilirsem bugün de güzel bir video çekeriz yayında. Paketler falan var yani. Paket açılımı da güzel olabilir. Zaten genler var arkadaşlar. yüz binin üzerinde iki hesapta toplamda. Benim hesap elli bini geçmiş. Anıl Utku'nun hesabı kim bilir ne hale gelmiştir. Bu arada elit çıkardık. Yani Anıl Utku'nun hesabı kim bilir ne hale gelmiştir. Anıl Utku'nun hesabı da uçmuştur yani. elli binin de üzerindedir o artık. Benimki de elli bini geçmiş yani. Felaket avantaj puanları da birikiyor. O yüzden arkadaşlar felaket. Yani her şey felaket. İlginç şeyler yapacağız. Gen yükseltme, iki hesabı birden gen yükseltme ben ilk defa yapmış olurum yaparsak. Ve bayağı da güzel olabilir. Bakarız duruma göre. Benim dereceler de inşallah artıyordur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atın. Bilgilendiyseniz like atın. Bence güzel bir etkinlik. Samatta harici güzel bir etkinlik. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay.